Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün patates ekimi nasıl yapılıyor? Ee, makinasız, motorsuz onu göstereceğim. Ben daha önce motorla e, ekmiştim beş altı çizgi. Ee, bunları evde unutmuşum. O yüzden ziyan olmasın diye getirdim. Bakın bunlar e, az önce de e, bir önceki videomdan da göstermiştim. Ata tohumu, e, kırmızı patates, çok eski patates. Mor patatesle karıştırmayın. Onlar yurt dışından geliyor. Bu bizim kendi milli yerli tohumumuz. Kırmızı patatesimiz. İçi sapsarı olur. Sarı patatesten daha lezzetli, en lezzetli. Genetiğiyle hiçbir şekilde oynanılmamış, değiştirilmemiş. Çizgileri açtım. Bu çizgide daha önce patates ekmiştim ama boş kalmıştı bu çizgi. Bakın şu şekilde çapayla çizgiyi yıkmadan açıyorum. Şunlar nane. Onları da ekerken tekrardan yerine koyacağım. Bu şekilde açıyorum. Gördüğünüz şekilde çizgiyi kesinlikle yıkmıyorum. Bakın uzaktan daha net oluyor patatesleri koyduğumda. Daha net. Patateslerinin önü arkası çok fazla önemli değil ama yine de hani benim gösterdiğim şekilde koyabilirsiniz. Çünkü alt kısmından köklenecek. Birer karış arayla bu şekilde böyle bırakın patateslerinizi. Çizginizi bozmadan üzerlerini kapatacak şekilde örtün. Bakın nane. Naneye hiç dokunmuyorum. Büyüsün o da. Bu kadar, bu şekilde kapatmam yeterli. Patatesler büyüdükten, filizlendikten, yeşerdikten sonra tekrardan bir kazımı yapılacak bunun. Boğaz verilecek. Yine boğazı bu kenarlardaki toprakları çekeceğim.